Sen olmasan bunlarla nasıl baş ederdim bilmiyorum.
Oo.
O, o da neydi lan? Bir tuzağa girdi. Neye girdi? Patlayıcı tuzaklar. Yürüdüğün yere dikkat et.
Şunlar hep tuzak ha. Gel hadi gel. Üstüme gel. Merak ettim onları patlayacak mı diye. Ama senin de sağdan gelmemen gerekiyordu. Oo, ne lan öyle? Sürünerek geliyor. Of. Vallahi var ya yok oldu ya.
Tamam.
<laughs> Harbiden çok iyi. Temiz iş. Bir kart daha bulduk. Çikolata, cips yiyek. Karnımızı doyurak. Kaç mermi oldu lan? Ne oldu burada? Ben yapmadım bir şey. Patladı yanımızda bir şey ama. Abi adam mayın koymuş şuraya kocaman.
Bence buradan aşağı inmeliyiz.
Devam ki. Aynen abi, ilk oyunda da vardı.
Oh, Ellie. Siktir. İyiyim. Hadi.
Gel kız. Hep ıslandın be Dina. Hep ıslandın. Suyun oradan kaydın.
Ah, kıçım acıdı.
Hep ıslandın. Kıçın ıslandı. Bırak acımayı.
Leah denilen hatun. Vardığımızda çoktan gittiyse ne olacak?
Bir dakika şöyle bir yapsak.
Şu an bunu düşünmek istemiyorum.
Ya.
Şu tuzak tellerinden biraz Jackson'a da çekmeliyiz. Sürüler konusunda işimizi görebilir.
Evet, akıllıca olur. Hı, muhtemelen birkaç serseri de arada kaynar.
Levha koyarız, uyarmak için.
Ya okuyamıyorlarsa?
Çizim de koyarız. Önce tele takılmış bir ayak, sonra büyük bir patlama. Eminim yapabilirim. Hey, bak.
Sence bu kim olabilir?
Ha, sevgisini hissetmemizi isteyen biri. Sence kurtlarla alakası var mıdır?
Sen kimsin lan?
Bilmiyorum.
Bence biraz fazla tuhaf.
Ne olmuş lan burada?
Ah siktir. Bunlar vurulmuş. Baksana. Tommy'nin bu. Ah. Hastalıklılar feci parçalamış. İyi misin?
Evet, pardon. Sadece kokudan.
Tamam. Sanırım yayan gitmiş. Devam edebilir misin?
Evet, iyi.
Lütfen.
Bu şehir nasıl böyle mahvolmuş?
Ulan Toby'yi de bir göremedik ya.
Boston böyle değildi, değil mi?
Çünkü Boston'da böyle bir iç savaş yoktu. Ateş böcekleri bu tür bir direniş göstermedi.
Hiç kurt göremiyorum.
Hayır. Yine de hemen paçaları sıvamayalım.
T V istasyonunu gördün mü?
Gördüm.
Evet, şu taraftan.
Oha! Daha çok ceset.
Yine kurşunlanmış cesetler.
Tommy kesinlikle buradan geçmiş.
Dur! Tuzak teli.
Gördüm kızım.
Sağ ol.
Sakin ol. Daha her yerde var.
Her yerdeler. Hastalıklılar içindir.
Yine de yanlış bir adım attın mı?
Evet, dikkat edelim.
Her yere tuzak yerleştirmişler.
Bunca tuzak varken buraya geleceklerini sanmam.
Öyle umalım. Güzel. Böyle olur.
Evet, Joel'dan görmüştüm.
Aynen abi, ilk oyunda da vardı. <laughs> Zaten söyledi elde. Joel'dan görmüştüm diye. Peki direkt buraya alsak? Olmuyormuş. İlla ki şeye mi atmamız gerekiyor? Taş ver. Burada taş vardı. Önümüz açıldı galiba ya. Daha patlatmamıza gerek yok. Şuradan mı gideceğiz bilmiyorum da. Burayı açtık. Burada hiçbir şey yokmuş ki ya. Varmış canım. Koleksiyon kartı varmış. Bizerreba. Bizarrebra. Allah senin belanı vermesin. Konuşma.
İyisin değil mi?
Evet, iyiyim.
İyiyim iyiyim. Bunu da alalım. Ah, kaç lan şimdi bunun kodu? Çok güzel. Evet Eren abi, sence bunun kodu <laughs> kaçtı? Leon notu. Bu değil ya. Raul'un açıklaması.
Bunu nasıl bulacağız? Bunu bulsak aslında. Burada bir yerde not falan. Bir bakayım etrafa da onu bir açalım ya. Güzel vakit etmek için sitesi arayın. Allah Allah. Eren abi al numarasını bak. O işin not yok mu burada ya? Bir dakika ona bir bakalım. Hiçbir cacık anlamadım ama. Dur bakayım, deneyeceğim şimdi bir tane. elli beş.
elli beş sıfır bir. Harbiden doğruymuş ya.
Ah siktir. İşe yaradı.
Yani aynı tepkiyi ben de verdim şu an. Şöyle canımızı fullleyelim. Çok garip ipuçları var ya kasaları açmak için. Ha, direkt böyle mi yapacağız artık? İki silahımız ha, şey kuşandık iki oldu. Kod bu arada buymuş ya. Stasi'nin şeyi. Stasi'nin şeyi bankanın kodunu açtırdı bize ya. Oğlum arkası bitti mi? Bitti değil mi?
Bu uzun çimler beni çok geriyor.
Ops. Ops ops ops.
Evet, görmesi epey zorlaşıyor.
Stasi'yi sen ara ya Berkay.
Bunlardan biraz daha var.
Ah.
Yani onu havaya uçurmaya bile gerek kalmamış aslında da. Gerek kalmış bak, sıçtık şimdi galiba. Allah, görmedim lan onu. Ulan korktum ya. <laughs> Ulan ne korktum var ya. Altıma ettim ha. <laughs>
Bunlardan biraz daha var.
Ah.
Abi ben de fırladım bu arada koltuktan. Onu, onu nasıl göremedim ben onu ya? Abi nasıl saklamışlar baksana.
Ananı sikeyim, patlatamadık. Onu da oraya gizlemezsiniz be kardeşim.
Televizyon istasyonu orada.
Oradan nasıl canım gitti benim ya? Gitmez dedim. Canım gitti. E bu da kırıldı. Yerdeki. Oğlum nereye gitti lan?
Şu an fazla dikkat çekiyoruz.
Hadi canım.
Belki Leah bize gelir.
Evet. Ya da pusu kurmuş bekliyorlardır.
Eh, şuraya girmem gerekiyor.
Nereye girmen gerekiyor? Dayı öldü. Abi bu kız sonradan yamuk yapmaz herhalde ya. Hiç benzemiyor öyle bir şey ama Dina. Vallahi yani her şey olabilir. Bilemedim. Göz at.
İşte orada. Eğil.
Niye eğiliyoruz ki? Bizde eğilme diye bir şey yok hocam.
Boş gibi.
Yemezler. Giriş gördün mü?
Henüz değil.
Buradan nereye gidiyoruz abi?
Ah siktir.
Ah, vahşice. Tommy mi yapmış?
İçeri girelim.
<laughs> Aynen kanka, S K S bu arada. Oyunun süresini hiç bakmadım. Hiç hem de hani. Ama şöyle güzel bir noktada hani yeni bir geçen checkpoint'te salacağım bugünlük ya. Yavaş oynaya oynaya bitireceğim oyunu. yirmi beş otuz saat çok iyi. Çok çok iyi. Ee, bu kadar mı? Ne oluyor?
Siktir.
Ne oluyor abi orada?
Bu kesinlikle Tommy'nin işi değil.
Bunu kim yapmış?
Bilmem ki. Ama mesaja benziyor.
Bu yeni olmuş. Sence hala buradalar mı?
Ne bileyim lan buradalar mı?
Umarım hayır. Ama gözlerini dört aç.
Kanka normal. E, bitiren adam satar yani dört yüz elli liraya.
Beni izle.
Yani dört yüz elli liraya güzel fiyat. Yani düşer tabii bu oyun daha bayağı düşer. Biraz daha zaman geçsin. Neydi o?
Sen de seriyi bitir. Ben satmam ya. O oyunu bir on kere daha bitiririm ben. Tipe bak elin. <laughs> Ha, biz buradaydık zaten. Burada açılıyor mu? Açıl açılıyormuş lan.
Siktir.
Açılıyormuş aynen.
Bir ceset daha var. Bu hoşuma gitmedi. Fazla açıktayız.
Tamamını aramamız lazım. Leah'yı bulmalı.
Aynen aynen bu kutulu aldım ya.
Lütfen dikkat et.
Oğlum biri okla harcamış bunları. Hoho pompalı. Yok Leah farklı. Abby. Bizim dayıyı vuran. Joel yani. Pompalı tüfek. Güzel oldu pompalı gelmesi. İşte Joel'u öldürdüler gittiler. Biz de onların peşlerine düştük işte. Bir de Joel'un yanında Tommy vardı ya. Tommy de bizden önce gitti. Biz hem Tommy'yi arıyoruz hem de bu adamları arıyoruz işte.
Duydun mu? O da ne?
Hiçbir şey duymadım oğlum. Tommy'yi öldürmediler. Bizi de yakaladılar aslında Ellie'yi. Evet. O sırada, o sırada sunucuya bakıyordunuz. Ellie de oradaydı işte. Bu da oradaydı. Bizi öldürmediler çok saçma bir şekilde bıraktılar.
Bu o. Leah.
Emin misin?
Eminim.
Potato Craft kardeş.
Galiba Evren ölmesini çok istemiş ha? Üstünde bir şey yok.
Bir anda canlanması var, arkadan çıkıyor değil mi?
Altı, burası iki, duyuyor musun? Altı, cevap ver. Tamam.
Aynen.
Dina.
Hı.
Kardeşim teknolojide çare tükenmez.
Hepsi burada.
Dur biraz. Burası Jackson'a yakın.
Yüzlerindeki sırıtışa baksana.
Elgato'nun bize bir <laughs> savunması yok mu peki ya? Geliyor bakıyor değil mi?
İşte bu.
Aha Abby orada şerefsiz.
Joel'u öldüren kadın.
Üç öldü değil mi?
Üçü öldü.
Altı, burası iki, duyuyor musun? Destek ekibi India T V istasyonuna doğru geliyor. Tekrar ediyorum. Destek ekibi India yolda.
Siktir.
Tamam.
Evet, gitmemiz gerek.
Burada salayım değil mi ya artık?
Yani Leah ölmüş. Ne hissediyorsun?
Onunla konuşamadığımız için öfkeliyim.
Evet. Ama Joel'a zarar vermedi.
Aynen burada salalım.
Onu zorla konuşturmak doğru olmazdı ki.
Joel'a işkence etmek için onca yol kat etti.
Last of Us'ın bir bölüm sonuna daha gelmiş bulunuyoruz.
Sopayı onun tutmaması umurumda değil.
Bir sonraki bölümde devam etmek üzere.
Anladım.
Saklanacak bir yer bulalım mı? Eşyalarına bakarız.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Kesinlikle.